Herkese merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün crop hırka için çiçek yapımını öğreneceğiz hep beraber. Ben şöyle bir tane hazırladım. Gördüğünüz gibi gayet şık duran bir çiçek. Şimdi bunun yapımına geçeceğiz. Ne kullandım? Önce onu anlatayım isterseniz. 3,5 numara tığ kullanıyorum. Bir beyaz bir de sarı renkte ipim var. Ben Ören Bayan'ın Tanja serisini kullandım. Siz istediğiniz gibi kalınlıkta bir ip kullanabilirsiniz. İpiniz kalın olunca çiçek de böyle bombe durabiliyor. O yüzden kalın ip tercih etmeniz gerekiyor. Evet, artık başlayalım isterseniz. Şimdi çiçeğimizin orta kısmını yapacağız önce. Sihirli halka ile başlıyoruz. Sihirli halkayı bilmeyenler için şöyle yavaşça göstereyim. Parmağımı şuradan takıyorum. İpimi öne atıyorum. Buradan bir zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5. Toplamda 6 zincir çekmiş olacağım. Üstüne bir tane atacağım ve trabzan yapacağım. Tekli trabzan yapıyorum. Sonra aralara artık şuradan parmağımı çıkarabilirim. Şu şekilde oldu. İpimizi şu şekilde tutacağız. Birer tane zincir çekerek trabzan yapmaya devam edeceğim. Başta yaptığım zincirle birlikte toplamda 12 tane zincirim olacak. Trabzanım olacak, pardon. Toplamda 12 tane trabzan yapmış olacağım başımdaki zincirle birlikte. Arasına bir tane zincir çekiyorum. Trabzan yapmaya devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane oldu. 12 tane olması gerekiyor. Zincirimle birlikte 12 tane trabzanım olması gerekiyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane oldu. Şimdi araya bir zincir daha çekeceğim. Ve şurada kaydırma tekniğiyle şuradan şu şekilde geçiriyorum. Şimdi bundan sonra ipimin yapraklarını yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, yine 6 tane zincir çekiyorum. Üstüne alıyorum bir tane. İlk boşluğuma batacağım. Zincirim kadar çekeceğim ipi. 1, böyle yaptım. 2, 3, aynı boşluğa 4. 4 kere battım. Yine üstüne aldım. Bu defa çıkarmadan ipimi yan boşluğa geçiş yapacağım. Bu şekilde tutuyorum yine. Yan boşluğa geçiş yaptım. Buradan ipim çıktı. 1, 2, 3, 4. Şimdi buradan çekiyorum artık ipimi. Çektim ipimi. Hepsini çıkardım. Şu şekilde. Şuradan bir tane zincirimi attım. Evet, bir yaprağımız oluştu. Şimdi yine 6 tane zincir çekeceğim. Aynı boşluğun içine batacağım. Sonra yan boşluğuma geçeceğim. Kaydırma tekniğiyle bakın bu şekilde sık iğne yapmıyorum. Kaydırma tekniğini kullanacağım. Yan boşluğuma geçiyorum. Kaydırma tekniğiyle geçiş yaptım. Evet, yine aynı şekilde 6 tane zincir çekeceğim. 6 tane zincir çektim. Üstüne atıyorum. Zincirim kadar çekeceğim ipi. 3, 4 tane çektim. Bu defa yan boşluğuma geçiyorum. Yine 4 tane çekeceğim. 1, 2, 3, 4. Yine şuradan ipimi geçiriyorum. Yine 6 tane zincir çekiyorum. Toplamda 6 yaprak yapmış olacağız. Yine aynı boşluğuma batıyorum. Yine yan boşluğuma geçtim. Kaydırma tekniğimle 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Üstüne attım. Zincirim kadar ipimi çekiyorum. 4 tane aynı yere batıyorum. Sonra 4 tane battıktan sonra yan boşluğuma geçiyorum. 4 tane de buraya batıyorum.
1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Aynı boşluğuma batıyorum. Kaydırma tekniğini kullanıp çektim. Yine pardon, zincir çekmeyecektik. Yan tarafa geçiyoruz. Yine kaydırma. Yine 6 tane zincir. Evet, bu şekilde şöyle düzenlemesini yapalım. Arka tarafa atıyoruz zincirleri. Bu şekilde toplamda 6 tane olacak. Yalnız şu boşluğumuzu daraltmamız gerekiyor. Şöyle ipi çektiğinizde o birleşecektir zaten. Bu şekilde ipi çektik. Birleştirdik. Şimdi 6 tane yapacağız. Sonra da orta kısmını yapacağız.
Evet, son yaprağımı da yaptım. Şöyle çekiyoruz. Tamam, 6 yaptık. Sonra yine aynı boşluğuma batacağım. Böylece tamamlamış olacağım. Arkaya geçiyorum. Arkadan şöyle şu zincirimi, baştaki zincirimi alıp bir zincir çekeceğim. Kaydırma tekniğini yapıp bir zincir çekeceğim. Evet. Böylece şöyle düzenleyeyim. Böylece çiçeğimizi yapmış olduk. Şöyle zincirleri arka tarafa atın. Düzenlemesini yapın. Evet, düzenlemesini yaptık. Şimdi ipimi kesiyorum. Biraz uzunca kesin. Zincirimi çekmiştim zaten. İpimi çıkardım. Ben bu ortadaki ipimle birbirine bağlayacağım buradaki ipimi. Daha sağlam olsun diye. Fazlasını kesebilirim. Evet, çiçeğimizi tamamladık. Şimdi orta kısmına geleceğim. Orta kısmını yapacağım. Orta kısmı için sarı ipimi kullanacağım. Şöyle ipi biraz bol bırakın. Altta ipiniz kalsın. Ve buradan zincirle başlıyoruz. 1, 2 tane zincir çekiyorum. İpimi de çekiyorum. Sonra üçüncü zincirimi biraz bol bırakacağım. Sonra üstüne 6 tane zincir çekeceğim. 5, 6.
Sonra üstüne atıyorum yine. Üçüncü zincirim biraz boldu. Oraya batıyorum. Üçüncü zincirime dönüp batıyorum. Ve zincirim kadar çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane battım ben bol bombe olsun diye. İstediğiniz kadar batabilirsiniz. Ne kadar bombe olmasını istiyorsanız o kadar batarsınız. Ben 8 tane battım. Ve çektim. Şu şekilde. Şimdi bundan sonrasını ne yapacağım? Üstüne zincir çekeceğim 2 tane. 2 tane zincir çektim. İpimi kesiyorum. Biraz büyük kesiyorum ipimi. Ve şuradan çıkarıyorum. Şu zincirimi arkaya sakladım. Evet, bu şekilde orta oluştu. Şimdi bunu çiçeğime yerleştireceğim. Şu şekilde yerleştireceğim çiçeğime. Onun için şöyle şu boşluktan arkaya alıyorum ipimi. Tam onun karşısından şöyle yapalım. Karşısındaki boşluktan şöyle zincirimin boşluğu var burada. Diğer ipimi de alacağım arkaya. Evet. Sonra bunu bağlayacağım. Arkadan. Bağlayacağım. Sonra da iplerini keseceğim. İşte çiçeğimiz tamam. Gördüğünüz gibi hırka için kullanıma hazır hale geldiler. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar dilerim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.